Değerli izleyicilerimiz merhabalar. Bugün çok değerli bir misafirimiz var. Tokat Arıcılar Birliği Başkanı ve on iki Şubat Pazar günü Tokat'ta yapılacak Tokat Ziraat Odası Başkan Adayı Ali Demir. Ali Başkanım hoş geldin.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk Hüseyin Bey.
Ali Başkanım, sizler Tokat'ta esnafsınız, esnaf çocuğusunuz. Tokat Arıcılar Birliği olarak da hem Tokat'ın gündemine hem de Türkiye gündemine sık sık geliyorsunuz. Bir defa Ali Demir'i değerli izleyicilerimiz tekrardan hatırlatmak gerekirse kimdir? Birinci sorum bu. İkinci sorum da Arıcılar Birliği'nde hem Tokat'ımızda hem de Türkiye'mizde bu kadar başarılı hizmetleri nasıl yaptınız?
Hüseyin Bey, öncelikle bu imkanı verdiğiniz için size ve arkadaşlarınıza teşekkür ediyorum. Ben bin dokuz yüz seksen dört Tokat doğumlu, dört çocuk babası bir esnafım. iki bin on altı yılında yapılan Arıcılar Birliği Kongresi'nde Arıcılar Birliği İl Başkanı olduk. O dönem bize Taşhan'da biliyorsunuz iş yerimiz vardı. Orada bir masa dört sandalyeden oluşan bir birlik teslim edildi. Biz o günden itibaren, yani birliğin bütçesinde çok düşük olmasından dolayı ön plana projeleri çıkarttık. Bu projelerde neler derseniz, öncelikle üyelerimizin yani bir mekana ihtiyacı vardı ciddi anlamda. Biz bunu DOKAP'a bir proje olarak sunduk. O dönemki DOKAP Başkanımız Sayın Ekrem Yüce bize DOKAP'ın bünyesinde bina yapımı olmadığı, bunun için bir imkanların, kaynakların olmadığını bildirdi. Ama biz bu projeyi farklı yönlerde, işin içine eğitimle sokarak, arı gelişimle sokarak projemizi sunduk DOKAP'a. Sağ olsun DOKAP projemizi çok beğendi ve bize iki bin on sekizin onuncu ayında ciddi anlamda bir bütçe verdi. Biz de bu bütçeyle şu anda birliğimizin olduğu mevcut binayı yaptık. altı yüz altı metrekare. Bu binada biz geleceği de planlayarak orada bal paketleme tesisi, arı üretimi ünitesi, yine petek döküm ünitesi, yine arıcılarımızın ihtiyacı olan pres gibi ekipmanların da olacağı, yine üst katta eğitim salonlarının olduğu, birliğimizin idari binasının olduğu bir bina planlayarak, tasarlayarak ilk projemizi bu şekilde başlattık. Bunun dışında da biliyorsunuz Tokat'ta arıcılık hobi olarak yapılıyordu. Genelde arıcılık çevre illerimizde, Ordu ve Sivas'ta ciddi anlamda rağbet görüyordu. Biz bunları örnek alarak arıcımızın altyapı eksikliklerini gidermeye çalıştık. Yine projeler geliştirerek ilimizde iki bin on altı yılından bugüne on bir bin iki yüz adet boş arı kovanı dağıtımı yaptık üyelerimize ücretsiz, ücretsiz bir şekilde. Zaten biz aldığımızdaki arı varlığımız dokuz bin dokuz yüzlerdeydi.
Bu sene ilimizdeki arı sayısı elli beş bin altmış bine yaklaştı. Yani yedi yıllık dönemde altı katı gibi bir orana çıkarttı. Yine üye sayımız yüz elli altılardaydı. Şu anda yedi yüzlere yaklaştı. Şu anda birliğimizin paketleme tesisinde hemen hemen aylık üç ila yedi ton arasında bal paketleniyor ve Tokat'taki hemen hemen her markette ballarımız mevcut. Bunun dışında yine hemşehrimizin yoğun olduğu İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de birliğimize ait ballar satılmakta. Yani eskiden düşünün, herkesin karşımıza çıkıyordu. Herkesin elinde bir çerçeve bal, bir kavanoz bal satmaya çalışıyordu. Çok şükür biz onları aşarak şu anda profesyonel bir satış ağı oluşturduk. Üreticilerimizin sattıklarını kendileri satıyor, satamadıklarını birliğimiz aracılığıyla piyasaya sürüyorlar. Güzel de bir marka çalışmamız oldu. Tokat'ı kapsayan Topçam Süzme Çiçek Balları diye bir marka oluşturduk birliğimiz adına. Yine arıcılarımızın ihtiyacı olan, yani bizim çocukluğumuzdaki arıcılıktan fazla anlar mısınız bilmiyorum ama Hüseyin Bey, arılarımız hem bal yapardı hem oğul yapardı. Ve yöreye uygundu mevsim şartlarına. Biz böyle bir çalışma yaparak da organize sanayimize damızlık ana arı tesisi, üretim tesisi kurduk. Şu anda birliğimizde on tane daimi işçi, altı tane de stajyer öğrenci olmak üzere on altı tane arkadaşımız çalışmakta.